Hayırlı günler, kölesi olduklarım, nasılsınız, iyi misiniz? Çok şükür bana internet çekildi. Bundan sonra hemen hemen her gün beraber oluruz inşallah. Bugün gül reçeli yapacağım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin terinin kokusu olan has gül. Şimdi yiyin bulunmuyor da bizim bağda var şükür. <clears throat> Onları toplayacağım şimdi. Reçel yapacağım inşallah. Kurban olduğum Rabbime şükürler olsun. Topladım canlarım. Güneş de pek gözükmüyor herhalde. Bunlar hakiki has gül. Bunların reçelini yapacağım şimdi inşallah. Bak canlarım, şöyle tutacağım. Bak şunu şöyle tuttunuz muydu? Bak. Şöyle çırpacağım. Şunun da sarısını şöyle alacağım. Dün dolaptan su içtiydim. Bir de dondurma vardı. Onu yediydim. Sesim biraz şey olmuş. Bak canlarım. Temizleme şekli bu. Şöyle tutacağız inşallah. Kurban olduğumun teri böyle kokuyor. Acı olmasın diye şöyle sarı yerlere alınacak. Canlarım, şimdi gül reçelimi yapmaya başlıyorum. Gülümün kararınca bak şimdi ben iki kiloluk kavanoza reçel yapacağım. iki kiloluk suyunu ölçülü korsanız tam iki kavanoz, iki kiloluk kavanoz olacak. Köles olduklarım. Ben şimdi iki kiloluk bir, bir kavanozumu suyumu koydum. Şimdi ikinci kavanoz suyumu koyuyorum. Gülüm tam iki kiloluk kavanoza göre. Bu gülü haşlamak için bir tatlı kaşığı limon tuzu atıyorum. Canlarım benim. Güllerimi suyumun içine bırakıyorum.
Hanım annem derdi ki sudan bulgur pilavı pişecek derdi. Önce bunu haşlıyorum. Suyunu süzeceğim, çiçeklerini süzeceğim. Şekerini ondan sonra katacağım içine. Yerli bağcılarda bu güllerden bulunur. Canlarım, gül yapraklarımı haşladım. Haşladığım suyumu şimdi bire bir buçuk. Bir kavanoz su, şeker suya, bir kavanoz suya bir buçuk şeker koydum. Bak gülümü haşladım. Maşallah, maşallah. Rengini görüyorsunuz değil mi canlarım? Kurban olurum Rabbim sana. Biz kullar için neler vermiş. Bir kavanoz şeker suya bir buçuk kavanoz şeker koydum. İki kavanoz suya üç kavanoz şeker koydum canlarım. Gülüme bir tatlı kaşığı limon tuzu koydum, haşladım. Kevgirimde süzdürdüm. Reçelimi kaynamaya bıraktım şimdi. Allah'ın izniyle inşallah. Bu has reçellik gül. Canlarım, her reçelin olduğu gibi bunun da kefini alıyorum. Şöyle yüzündeki kef denir buna. Belki gençler köpüğü der ama şekerin kefi denir. Maşallah çok güzel kaynıyor elhamdülillah ya Rabbi. Canım bu gül yapraklarım bunlar. Haşlayıp suyunu aldığım gül yapraklarım. Ben bunları araya vermeye kıyamam. Şimdi reçelim koyulaştı. Bu yapraklarını içine bırakacağım. Her adam sevmezmiş ama ben çok severim. Tereyağının üstüne şöyle bir tane yaprağı konur. Bu hazır güllerden değil. Bu ince olduğu için çok güzel olur. Reçelim kaynadı maşallah. Darısı evlerinize olsun.
Canlarım, şimdi bir kavanoza iki kavanozluk reçelim vardı benim. İki kavanoz suyu koydum, kaynattım. Güllerimi ayıkladım. Bir tatlı kaşığı limon tuzunu koydum. Güllerimi on dakika haşladım. Ondan sonra aldım. Soğuk suyun içine koydum. Süzdükten sonra, kevgirde süzdükten sonra soğuk suyun içine koydum. Sonra bir kavanoza bir buçuk kavanoz ikiye yakın şekeri koydum. Reçelim kaynadıktan sonra inim baktı, o gülleri kattım. Ama siz bilirsiniz, şöyle kırk beş dakikadan fazla bir saate yakın kaynattım. Yaprağını da kattıktan sonra on dakikada öyle kaynattım. Reçelim oldu. Kölesi olduklarım, reçelimi kaynattım. Allah'ıma şükürler olsun. Kadasını aldıklarım, kendinize dikkat edin. Elhamdülillah şu kötü hastalık da hafifledi, çok şükür. Arzu edenler buyursun gelsin, misafirim olsunlar. Allah'a emanet olun, işiniz rast gelsin.